Ekonominin iyi olduğunu söyleyen ya kördür şu an, ya güzel aldırmazlık yaşıyordur ya da yalancıdır. Ben doktorum. Yani şu anda ben doktor maaşıyla geçinemiyorum. Ya geçen ay yurt dışındaydım. Ge- Geçen ay yurt dışındaydım. Birim ücretleri o kadar düşük ki kaç tane arkadaşım, kaç tane doktor arkadaşım şu an yurt dışına gitti. Bir kere yani enflasyon almış başına gidiyor. TÜİK'in içi yüzünü de biliyorum ben. Kimse burada yalan konuşmasın. Yurt dışından geliyorlar, diyorlar ki orada hayat çok zor. Türkiye şöyle güzel, Türkiye böyle güzel. Öyle bir dünya yok. Gerçekten yok. Ben e, yani altı yaşımdan beri çalışıyorum. Hala da çalışıyorum. Ama karşılığını alamıyorum. Asgari ücret e, alan insan nasıl geçinsin? Önceden e, açlarsa simit yesin yesinler diyorlardı. Şu anda simit de yenmiyor. <laughs> Yani Ankara'da yarım simit satılıyor, çeyrek simit satılıyor. Yani İstanbul'da da durum aynı şekilde. Ben anlam veremiyorum insanlara, çok sinirleniyorum ve e, yani internette de okuyorum bu tarz yorumları. İnsanlar çok mu cahil, görmek mi istemiyor? Yani kulaklarını mı kapatıyorlar anlamıyorum.